Hepinize merhaba arkadaşlar. Mutluluğun Tarifi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yumurta salatası tarifimi paylaşacağım. İsterseniz hemen salatamızın yapımına başlayalım. altı tane yumurtayı haşlamak üzere tencereme alıyorum. Yumurtalarımızın üzerine geçecek kadar su ilave ediyorum. Bu arada sizinle bir püf noktası paylaşmak istiyorum. Yumurtalarınızın kolay soyulmasını istiyorsanız haşlamadan önce yumurtalarınızı oda sıcaklığına getirin lütfen. Bunun tek püf noktası bu. Yumurtaları aygazın küçük gözüne alıyorum. Altının çok fazla yanmasını istemiyorum çünkü çatlamalara neden olabiliyor. Yumurtalarımız burada gördüğünüz gibi kaynamaya başladıktan sonra yedi dakika tutuyoruz ve yedi dakikanın sonunda aygazımızı kapatıyoruz. Yumurtalarımızın suyunu süzüp üzerine tekrar soğuk su ekleyip kenarda beklemeye bırakıyoruz. Yumurtalarımın haşlanmasını beklerken yeşilliklerimi yıkamış ve süzülmesi için bırakmıştım. Şimdi onları doğramaya geçiyorum. Ben bir orta boy kıvırcık kullandım. Salatamız üç ana malzemeden oluşuyor. Kıvırcık, yumurta ve soğan. Ben burada normal yemeklik kuru soğan kullandım. Ama siz e, kırmızı soğan da kullanabilirsiniz. Bu salataya çok güzel yakışıyor. Çok lezzetli ve şık duruyor. Yeşil soğan da kullanabilirsiniz. Bu tamamen sizin damak tadınıza kalmış. Soğuk suda beklettiğim yumurtaları süzüyorum. Çok fazla bekletmenize de gerek yok. bir iki dakika yeterli olacak. Şimdi yumurtaları soymaya başladım. Gördüğünüz gibi çok rahat soyuluyor. Başta söylediğim gibi bunun tek sebebi haşlamadan önce yumurtalarımızın oda sıcaklığında olması. Haşlayıp soyduğumuz yumurtaları kıvırcıklarımızın üzerine dörde bölerek koyuyoruz. Ben yumurtaları kaynara çıktıktan sonra yedi dakika haşladım. Siz daha az pişmiş seviyorsanız beş dakikada haşlayabilirsiniz. Bir demet maydanozun üçte birine denk gelecek kadar bir miktar maydanoz var burada. Ee, benim salatam için bu kadar yeterli olacak. Bu arada e, istediğiniz yeşilliği kullanabilirsiniz. Bu tamamen sizin hayal gücünüze kalmış. Dereotu, taze nane, reyhan, roka. Benim elimde sadece maydanoz olduğu için maydanoz kullandım. Yumurtaların dağılmaması için salatamı karıştırmadan servis edeceğim. Bunun için maydanozlarımı üzerine elimle serpiştiriyorum. Şimdi kuru soğanımı doğruyorum. İsterseniz doğradıktan sonra soğanların acısını alabilirsiniz ama ben lezzetini kaçırmamak için bu şekilde kullandım. Şimdi salatamızın sosunu hazırlamaya başlayalım. Sosumuz için bir buçuk limon suyu, üç yemek kaşığı zeytinyağı, üç yemek kaşığı elma sirkesi, bir çay kaşığı tuz kullanacağız. Sosumuzu salatamızın her yerine eşit olarak gelecek şekilde döküyoruz.
Baharat olarak bir tatlı kaşığı sumak, bir tatlı kaşığı nane, bir tatlı kaşığı kekik ve bir tatlı kaşığı kırmızı biber kullandım. bir çay kaşığı karabiber de dökebilirsiniz. Ve salatamız sunuma hazır. Gerçekten çok vitaminli ve çok lezzetli bir salata. Pazar sabahlarında böyle bir salatayla güne başlamak kendinizi çok enerjik hissettirecek. Hepinize şimdiden afiyet olsun.